Evet arkadaşlar, bugün köyümüzü tanıtacağız. Bir büyük köyümüz burası. Yiğit de benim köyüm. Yiğit de uyuyor gördüğünüz gibi. Tık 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 tık.
Bu kim lan?
Arkadaşlar daha uyuyor. Saat öğlenin biri.
Ne sen kimsin lan?
Benim ben, hadi.
Ne
Köyü tanıtma videosu yapıyorum.
Köyü tanıtma.
Evini tanıtayım senin.
Hadi tanıt geç.
Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası.
Ya salla kendini.
Şurada fırın var. Şurada yüz yıkama yeri var. Şurada sandığı var.
Sandığımı gösterme lan.
Fakir Yiğit. Ondan sonra <laughs> şurada bardak var. Kütüphane yeri. Ondan sonra burada şey var, yatak.
Arkadaşlar beni fakir olarak biliyor ama gizli geçitimi asla bilmiyor.
Gizli geçidi kesin bu yerlerde de göremiyorum. Burası teras. Arkadaşlar buradan da beraber gidebiliyoruz böyle. Sonra burası kapı aslında. Niye kapalı değil?
Evini niye göstermedin ilk önce bana?
Benim evim teras böyle. Ondan sonra hemen aşağı gelelim. Yatak. Yani benimki de Yiğit'inki gibi. Ondan sonra arkadaşlar Yiğit dışarı gel. Bizim ortak eve gel Yiğit. Burası da ortak evimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir burası da zengin evimiz yani. Nasıl diyeyim ki ben size.
Zaten zenginiz ya.
Hadi lan oradan, ne ara zengin olduk.
Ben ayakkabımı giyiyorum.
Neyse arkadaşlar ayakkabılarımızı buradan giyip giriyoruz. Zaten benim ayakkabılarım giyip mi?
Çıkar lan ayakkabını.
<laughs> Neyse hadi. Bunlar panduf olarak geçiyor, tamam mı Yiğit? Ondan sonra burada bilgisayar var. Yiğit bizim YouTube araya girdi, abone olsana şuna.
Yani.
Şaka şaka.
Ve videolarda
Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da yatak.
hapishanede kaldık arkadaşlar.
Aslında iki tane koyacaktık çünkü burası benim yatağım <laughs> arkadaşlar. Neyse.
Saray gibi.
Burası da mutfak.
Gizli geçidi göstersene.
Dur önce bir üst kata geçireyim. Burası mutfak. Gördüğünüz gibi burası şey lavabo. İşte lavabo demişim ya. Burası da pasta yeri. Bir sürü pasta var. Yiğit yiyecek misin?
Ya yok abi sağ ol. Ben evimde aldıydım.
Çok da güzel olmuş. Burada şey var. Balkon. Buradan sadece denizin manzarasını görebiliyorsun. Ondan sonra bir de burada buzdolabı var. Ha, o kadar da tanıtmayalım. Neyse. Yiğit sen neredesin?
Geliyorum abi.
<laughs> Yiğit. Kasabın oraya gel. Tamam mı? Ben oraya gideceğim.
Kasap neredeydi lan?
Burası da bizim hazinemiz.
Bekle, benim kasabıma niye giriyorsun?
Ondan sonra elmas, altın, zümrüt. Ondan sonra demir.
Köpekleri niye çıkarmadık biz?
Ondan sonra bir tane köpek var zaten.
Köpeğimizi.
Ondan sonra gördüğünüz gibi. Çıkış yeri de şuradan.
Herhalde köpek kaçtı abi.
Ama dışarıdan. Niye ki? Niye kaçtın ki?
Yok köpek yok.
Arkadaşlar bu kadardı.
Gel vurur gel gel.
Yiğit sus.
Gel küçük.
Ondan sonra gördüğünüz gibi burası da tarla ortak. Ondan sonra yarısından çoğu ortak. Şurası da köpek yeri. Gördüğünüz gibi Yiğit girdi. Nerede ki? Ya
Yok ki abi.
yok mu? Gezmeye falan dolaş. Aa burada ya oğlum.
Burada mı?
Aa gitti.
Niye
Ha, orada gitmiyor mu? Görmedim mi?
Yok.
O, bu benim ki mi lan? Bana geliyor ancak. Neyse.
Senin çocuğun da ondan bekle. Bak benim çocuğum olacak o.
Burası da köylülerin şeyi.
Nerede la köpek?
Arkadaşlar burası şey, kötü adamdan gizlemek için orayı kapatmışlar.
La gel.
Burası Yiğit'in hastanesi. Yiğit gel.
Bekle geliyorum.
Yarım saatte geliyorum zaten.
Aç.
Burası köylüler. Kaç lira kazandınız bakalım. Sandığın üzerine çıktı bu. Neyse bu biraz daha sakin.
Kaç lira kazandın lan?
Gördüğünüz gibi ondan sonra burası da iksir falan koymuş.
Vay.
Ondan sonra köyün haritasını da göstereyim hemen.
Git ya.
Gördüğünüz gibi. Yiğit görüyor musun bak? Görüyor musun?
Görüyorum abi.
Çok güzel duruyor değil mi?
Aynen.
Şaka şaka.
Baksana. Ben oraya T harfi çektiydim ama.
Neyse boşver. Ondan sonra arkadaşlar böyle köylerin evi zaten aynı. Gördüğünüz gibi.
Aynen abi.
Şuraya gel Yiğit. Şurayı gösterelim.
Kasaba mı?
Yok benim bu restoranı gösteriyorum ben.
Restoran. Restoran.
Restoran. Burası benim.
La köpek yüzmeye çıktı anasını satayım.
Gördüğünüz gibi altınım var. Ondan sonra. Oğlum benim burada.
Köpek nerede? Ne oldu? Onu öldüm.
Benim köpeğim herhalde bu. Ben evcilleştirdim ya, neyse. Orası da şey, ayakkabınızı giyip geleceksiniz. Gördüğünüz gibi pasta falan var. İstediğiniz şeyi sipariş edebilirsiniz. Hepsi de beşer altın. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada da masalarımız var. Şurası Yiğit'in camisi. Gel, gel Yiğit.
Bak gel la.
La Yiğit gel.
Camiden izin almana gerek yok. Tamam gel. Ama ben ya yüzüyorum.
Cami burası.
İmam yüzüyor.
Lan köpek de girdi.
Senin yüzünden. Köpeği yüz.
Tuvaletini falan yapma lan, tamam mı? Neyse. Gördüğünüz gibi burası cami.
Dur bekle kapıyı örteyim de köpek gelmez.
Biraz benzetmeye başladık. Yiğit köpek burada şu an benimki.
Lan tuvaletini yapar. Çık lan dışarı.
Ne diyorsun Yiğit? Saçmaladın iyice ya. Şurası gördüğünüz gibi. Aa, burası neydi Yiğit? Minare.
Minare.
Ha, tamam. Gelelim. Arkadaşlar burada da minaremiz var.
Oraya sadece hocalar çıkabiliyor abi.
Ben de beyaz giymedim lan. Ha, tamam. Beyaz giyinen herkes hoca oluyor ya. Tabii. Şaka şaka. Neyse. Arkadaşlar burası da gördüğünüz gibi minare. Balkon gibi yaptık ama neyse. Ha, şöyle atla gitsin. Heh, tamam. Hadi ben gidiyorum Yiğit. Şimdi nereyi tanıtacağım?
Ara ben de kendimi
Ha Yiğit. Biz nereyi tanıtmayı unuttuk?
abi ben intihar ediyorum.
Yiğit.
Abi yukarıya baksana.
Yiğit senin bakkala girdim ben.
Abi intihara çıktım.
Yiğit ben senin bakkala girdim. Lan sen ne ara ışınlandın? Neyse. Yiğit senin bakkalına girdim.
Geleyim bekle.
Gördüğünüz gibi burası da Yiğit'in bakkalı. Pasta satılıyor. Yiğit yiyeyim mi senin pastalarını?
Ha? Yeme lan.
Tamam.
Parasını ver öyle bir altın.
Tamam abi. Şu bardak gördüğünüz gibi saksı olarak geçebiliyor.
Etme lan, etme lan.
Şurası da içecekler. Bu şeyi koyamadığımız için. Senin köpeğe girdim.
Gel istersen bir tane altın ver.
Niye?
Alacaksan çok.
Almayacağım lan. Ondan sonra.
Ben de senden alacağım altın.
Burada Yiğit'in şeyi var. Altın yeri. Gördüğünüz gibi Yiğit zengin.
Hoca lan git. Lan git.
Hani vuruyor.
Git.
Çok kötü bir görüntü çıktı. Neyse. Arkadaşlar hemen bir çıkak da Yiğit dövmesin.
Olsun.
Neyse. Ben onu döveyim de. Neyse. Gördüğünüz gibi sen de her yere ışınlanıyor bizim köpekte. Burası da ahır. Gördüğünüz gibi saman var ama inekler nerede belli değil. Ondan sonra burada da gördüğünüz gibi ha, bu koyunlar nasıl giriliyor?
Arkadaşlar beğenin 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 hemen beğenin.
Ne diyorsun Yiğit?
Bak köyü tanıttık arkadaşlar size. Cami yaptık.
Ondan sonra burası ev.
Arkadaşlar inanır mısınız?
Ha Yiğit, seni kasaba gelecektik.
Kasap nerede la benim?
Seni kasap evin orada, bizim evin orada. Kasaba gir hemen. Girdin mi?
Bekle nerede la kasap?
Ya bizim evin orada.
Hangi? He.
Bizim kaç tane ev var Yiğit?
50 tane evimiz var anasını satayım.
Sen ayakkabını giymedin mi sen?
Yok ya.
Ayakkabın olmayınca sen fakir gibi duruyorsun ondan dedim.
Yok.
Ben normal bir kişiyim, tamam mı? Girdim. Hey hey. Bana bir tane yemek ver.
Tasdiktir la.
Bütün kazandığın etleri, bu köpeğe yediriyorsun ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada isimlerini: balık ürünleri 6 altın.
Hastik.
Tavşan ve tavuk eti 7 altın. İnek koyun eti 9 altın.
Bir şey istiyor mu? Bir şey istiyor mu?
Yok. Ondan sonra çıkalım buradan. Başka nere var? Hastaneyi tanıtmıştık değil mi? Ha, başka şura var. Gel.
Nerede?
Neresiydi? Banka. Banka bir de mağaza.
La köpeği ben evcilleştiriyorum, senin arkandan gidiyor. Ne bir şey?
Ya o benim köpeğim olduğu için de. Burası gördüğünüz gibi şurası Yiğit'in yeri. Ya boş şeylerini koyuyor işlerini. Her tarafta da deri ceket olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi burada.
Arkadaşlar çıkarırım sen.
Hey bana para ver. Bana ne? Hey bana para ver. Bana ne IQ? Tamam abi. Ulan Yiğit'e benziyor hepsi de.
Gel la buraya.
Neyse.
Sen benim arkama niye izinsiz giriyorsun?
Ne diyorsun lan?
Hayırdır?
Burada gördüğünüz gibi her tarafta altın.
La.
Yiğit zengin olduğu için. Gördüğünüz Osman.
La girme girme oraya girme ya.
Mesela ben muhtar abiyim.
Ya.
Gördüğünüz gibi benim 64 tane elmasım burada saklanıyor.
Muhtar paranı vereyim mi?
Para verme, daha ihtiyacım yok. Arkadaşlar burası da benim Muhammed Ali Koca mağazası. Üst giyme yeri bura. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar çıkarıyorum ben ara sıra yapacağım.
Lan buraya niye et koydun?
Ben ne yapayım canım işte.
Köpek nereden? Neyse.
Envanterimi boşalttım.
Şurada bir altın. Şapka 3, gömlek 6, pantolon 6, bot ayakkabı 2, altın. Neyse. Merdivene girelim. Aa. Tamam. Çekilin gidin. Şurada ayakkabılar var. Şurada şey gördüğünüz gibi. Tanıtmama gerek yok zaten.
Ondan sonra burada da maskelerimiz var. Onlar da üst olarak sayılıyor. Ondan sonra başka neresi kaldı Yiğit? Kötü adamın evi.
Orayı tanıtmasak iyi olur abi.
Arkadaşlar aynen. Önceki videoda zaten görmüşlerdir Yiğit.
Çar ağzımıza. Aynen.
Girince bazen kızıyor bize.
Aynen arkadaşlar. Ara sıra kıstırıyor. Tüfek var elinde bize çekiyor. Biz ana topukluyoruz anasını satayım.
Değil mi? Ondan sonra Yiğit bir sürü şey koymuşuz lan biz.
Abi gel gel.
Aa burası da çeşme.
Abi ben giriyorum. Abi ben giriyorum abi.
Lan gel.
Kötü adamın evine giriyorum.
Niye?
Sen.
Neyse biz de köpeğimizi besleyelim. Geliyor ya. Gel bakalım. Senin karnın var.
Yalan burnuma gittiydi.
Yiğit. Vallahi döveceğim ha. Neyse.
Ula bir besleyemedim lan.
Yiğit. O benim köpeğim olduğu için benimkini besleyemezsin.
Ve besliyorum ara sıra.
Arkadaşlar burayı tanıtmadık değil mi biz?
Sahiplendim.
Heh. Burada yatak var.
Şimdi arkadaşlar ara sıra köpeklerimiz öpüşüyor.
Orada yatıyorlar. Ne diyorsun lan sen? Burada gördüğünüz gibi kol falan var, kemik.
Ya bir dur la.
Burada su içme yeri.
Ben yıkanıyorum ara sıra arkadaşlar.
Sen ne kadar pislik birisin ya. Neyse arkadaşlar, Yiğit'i tanıtmamıza gerek yok. Fakirin teki. Ama her tarafta elması var. Arkadaşlar burası da özel ailemiz.
O nasıl la? Fakir ama her tarafta elması var.
Arkadaşlar burada anne var. Anne. Arkasında oğlu. Bunlar kötü adamdan saklanmak için böyle kapı koymuyorlar. Direkt böyle blok koyuyorlar.
Neredesin?
Yoksa herkesi yağmalıyorlar. Buradayım Yiğit.
Ana senin köpek küçük küçük tanecikler bırak.
Ya çık bir Yiğit şuradan. Çık bir şuradan ya. Gel. Lan yemin ederim ya. Komik değil yaptın. Neyse nefes alsınlar bari oraya açık bırak. Neyse. Başka nere var? Aa dağ evi. Bir de hapishane. Burası dağ evi. Lan. Boş verin arkadaşlar. İyi toplar biraz. Neyse. Gördüğünüz gibi buraya kazma falan koyduk.
Hı.
Ondan sonra altın zırh falan. Ondan sonra arkadaş Yiğit gel. Karakola gideceğiz. Cüz. Karakol burada arkadaşlar.
Karakol kimin abi?
Karakol küçücük bir şey. Yiğit'le ikimiz ortak.
Ortak mı?
Ortak yapak.
Nerede la?
Karakol burada Yiğit. Senin bankanın orada.
Nerede anasını satayım?
Burası hapishane. Arkadaşlar içeri girince geri çıkamıyorsunuz. Neyse burası banyo.
Nerede? Nerede?
Yiğit senin bankanın oraya gel.
Benim banka nerede?
Sus Yiğit. Tuvalet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açmamız gerek yok. Tanıtmasak da olur.
Ahırı gösterdin mi sen?
Ahır yok ki.
Var ya şurada kuş.
Orayı ben gösterdim. Ahır ama inekler belli değil. Yiğit sen de ahırın orada mısın? Neyse arkadaşlar. Şurada da havuz var.
Bana ne IQ? Abi gelsene. Hapishaneye bir gel.
Arkadaşlar sana
Abi hapishaneye bir gelsene.
ya hapishaneye ben daha yeni çıktım, sen de daha yeni geliyorsun ya.
Hadi bir gel ya.
Niye?
Bir gel.
Hapishaneye beni mi sokacaksın?
Bir gel.
Ne oldu?
Bir şey.
Hı?
Bak abi gelsene. Niye?
<laughs> Nasıl çıkacaksın orada?
Tamam abi ya.
<laughs>
İşte mapus damlarına bekliyorum.
Yiğit. Bir kafanı şöyle sallasana Yiğit.
Al bir de sana twerk. Al bir de bana twerk yapıyor.
Oha twerk yapıyor. Demirin arkasından. Kapat kapat. İstesen de çıkamayacaksın da. İşte hile desin sen. Ya orayı kapatacağım ben, tamam. Nerede o demir yok. Heh.
Düz bakın oraya.
Ya Yiğit şurayı bir düzelt vallahi döveceğim ha.
Niye oldu şimdi?
Düzelt şurayı.
Sen soktun beni oraya. Hadi ben kaçar arkadaşlar. Yoksa ben dövecek bizi.
Köpeğini öldüreceğim, var mı diyeceğim.
Köpek ben git.
Arkadaşlar neyse şu Yiğit'le uğraşmayalım.
Yapıp mı öldürecek?
Arkadaşlar köyümüz bu kadardı. Siz de köyümüzü beğendiyseniz yorum atabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz.
Bana ne vuruyor?
Neyse arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Benim yeğli yerimi gördün mü?